Merhaba Ayşegül.
Efendim Tavşik.
Nasılsın Ayşegül, iyi misin?
İyiyim Tavşik. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Nasıl geçti bugünün?
Çok iyi geçti.
Duyduğuma göre okula başlamışsın.
Evet, 3. sınıfa başladım.
Derslerin nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Çok iyi gidiyor. Ben de seni çok özlemiştim. Akşama kadar bekliyorum. Gelip oynamıyorsun.
Çünkü derslerimi yapmak zorundayım. Eğer derslerimi yapmazsam öğretmen bize kızar.
Öğretmen çok mu kötü?
Çok güzel.
Çok güzel. Kalbi de güzeldir. Neler öğreniyorsun okulda, bana anlatır mısın?
Hece bilgisi. Ondan sonra.